Bundan on sene önce poligondayız. Ekmek getirmiş, cevizli ekmek arkadaşım bir tanesi. Cevizli ekmek. Ramazan ayı. Haberi yok Ramazan'da olduğumuzdan. Bir parça kopardı. Buyur. Dedim ki ben oruçluyum. Aa, nasıl dedi. Dedim oruçluyum ya. Vallahi şaşırdım dedi. Neden? Allah'ın dedi aç adama ihtiyacı yok ki Özcan'cığım dedi. <laughs> Öyle dedi. Ona göre öyle. Allah'ın diyor aç adama ihtiyacı yok ya Özcan diyor. Aa diyor. E şimdi ne anlatacağım bunu Allah aşkına ya? Ne anlatırsın? Arkadaşı da bir gün geldi. O duymuş benim bu işlerde vaaz ettiğimi herhalde. Dedi ki hocanın biri vefat etmiş. Fıkra anlatacak şimdi bana. Hocanın biri vefat etmiş. Cehenneme demişler. Çünkü bir sürü hataları varmış, osu varmış, namazda kılarmış ama cehennemlik. Karşı meyhaneden biri vefat etmiş, caminin karşısındaki meyhaneden. Her gün içiyor adam, her gün içiyor. Öleceğine birkaç gün kala demiş ki ya Rabbi günahlarımı affet, tövbe ediyorum demiş. Bütün günahları o cennete girmiş. Hoca demiş ya böyle oluyor mu diye sormuş. Oluyor demişler, çok pişman olmuş. Bunu anlatıyor bana. Şimdi güleceğim, gülemiyorum. <laughs> Buna inanıyor. Karşı meyhanedeki öleceğini anlamış hastalanınca. Bütün günahlarına tövbe etmiş. İki gün sonra ölünce demişler ki sen cennete. Hoca demiş ya böyle böyle oluyor muydu böyle? Yani hem meyhanede duracak. E demişler tövbe ettin günahın kalmıyor. Hani onlar da öyle yapacakmış. İki gün kala nah yaparsınız. Şey bulabilirseniz onlar için de hadis-i şerif var. Onlar diyor merkep gibi ölürler. Anladınız mı burası? Ayakta ölürler. Merkep gibi ölürler. Allah diyor onlara ölümü hissettirmez. Yani öleceğinizi hissettirmez. Ayaktayken merkep gibi ölürler diyor. Müslümanın bir şansı daha var. Onu diyor hasta eder. İnlettirir. Başındakilerine tebliğ ettirir. İşte Kur'an okutturur. Anlar adam. Ulan Kur'anlar geldi, o geldi, biz gidiyoruz. Kalbi bir hazırlık var der. Öteki türlüdür, ayakta gidersin. Yani kafa viskiyi kaldırırken yarısını içer, yarısını içemez. Burada bir arkadaşım var. Vefat etti. Kur'an kursuna dedi, yazdırmışlar dedi. Yaz Kur'an kursuna torunu dedi. Torunu torunu. Yaz Kur'an kursuna yazdırmışlar. Çılgına döndüm dedi. Hemen de doğru Kur'an kursuna tap kaptım çocuğu dedi. Aldım dedi. Bilmediği şeyi ne öğretiyorsunuz? Diye dedi çıkıştım dedi. Nasıl dedim? Ya şimdi Arapça okuyor sen dedi. Allah aşkına biliyor mu dedi ne okuduğunu? Bilmiyor. Bilmediği şeyini öğreniyor dedi. Ya dedim bana biraz yanlış geliyor bu. Çünkü dedim Kur'an'da müteşebbih ayetler var. Bunu dedim uleması da bilmiyor, evliyası da bilmiyor. Birçok insan bilmiyor bu işi. Muhkem ayetleri biliyor. Ama Allah okuyun diyor. Ya dedim sen ölünce seni dedim nasıl gömeceğiz dedim ben ona.
Hristiyan değilsin dedim, tabutla gömelim. Müslüman değilsin dedim ki yatırarak gömelim. O dedi ki vallahi gömmeye gerek yok dedi. Alırsınız dedi, çöple atıverirsiniz dedi, köpekler dedi yesin beni dedi. Üç beş ay sonra kanser hastalığına yakalandı. Birkaç ay sonra da vefat etti. E arkadaşımız cenaze namazını tabii ki kılmıyorsun ama hiç olmazsa dedi mezarda bulunayım. Mezarını açmışlar. yirmi otuz kişi başındayız. Cenaze geliyor. Vallahi de billahi de bir köpek geldi. Mezarlığa. Kabrin başına ayaklarını açtı. Şar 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 işi ayağını kaldırıp millet höyt büyüt diyene kadar köpek kaçtı gitti. Dedi ya köpekler beni yedirirseniz, köpek ilk şeyi yaptı, temizlik şeyini yaptı içeri. Tabii gömüldü. Aradan zamanlar geçti. Onun çok yakın, aynı ahlakta olan bir arkadaşı. Dedim ne yapıyor arkadaşını ziyaret ediyor musun? Ya dedi geçen de gittim. Gece dedi mezarlığa dedi. Rakı içtim dedi. O çok severdi ya rakıyı dedi. Birazcık döktüm dedi mezarına dedi rakı dedi. Ama dedi rakı pahalı dedi, çok dökemedim dedi yani dedi. <laughs> İşte. Ertesi gün dedi tekrar dedi bir aldım bu sefer dedi. Daha ucuz. Onunla içtim, onu döktüm dedi. Rüyama girdi ya lan dedi. Bir daha benim mezarıma dökme lan demiş. <laughs> Rüyama girdi ya, o günden beri diyor, götürmüyorum içki ona diyor. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün.
Söz tohumdurun delili oluyor değil mi efendim burada?
Ya tabii nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Ben bunu kendim yaşadım yani. Çok kısa bir zamanda yaşadım. Gördüm. Söylediklerin hepsi oldu. Beni köpeklere verin. He? Köpek geldi. İlk sulamayı o yaptı zaten. Hani ibrikle sularlar ya. <laughs> Köpek yaptı sulamayı. Vallahi siddiğin içine gömdüler. Bir kaldırdı ayağını köpek. Hepimiz bu kez şaşırdık ama. Şar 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 işledi. Müt müt diyene kadar işi bitirdi köpek. <laughs> Gitti. Onun içine kefeni koydular. Vallahi acı bir şey ya. Söz tohumdur.